Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber CAR SİMÜLATÖR 2 oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik. Namı diğer Hasan arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı arkadaşlar. Sen tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün yeni bir gizem gördüm. Hiç karışmıyorum. Söyleyeyim mi arkadaşlar? Hadi söyleyeyim. Arkadaşlar hani garaj var ya şu birinci köprüden geçiyoruz, ikinci köprüden geçiyoruz. Orada bir garaj var bir sürü. Ama bizim değil yani, alamıyoruz. Almak hiç kimse alamıyor. Orayı bu bug yapıp bug yani. Girdim arkadaşlar. İçeride bir adam gördüm. İnşallah bug'u tamir etmemişlerdir. Şöyle hemen. Şimdi ben nereye gideceğim? Şu tekerlek hırsızı, araba hırsızlığına gideceğim. Bir kilometre var mı orada? Tam da bir kilometreymiş. Bence ben kendi garajımdan başlasam bir kilometre yoktur. 900 metredir. Değil mi? Yani hemen hemen. 900. 800. Geldi mi 800 mü? 800 oldu. 700. 800 oldu yeniden. 700. Aha. Lan. Her yer Clio lan. Şu araba Clio. Clio'ya Şahin dolu bura.
Şöyle bir hastaneye bir girelim. Ne var ne yok, belki bir şey falan vardır. Hı. Şimdi bakın arkadaşlar, kapımızı açıyoruz. Şöyle şuraya dayıyoruz. Hayda, az önce olmuştu bu. Aha da. Ranza. Aa bak dışarıya atıyor. Bak yaptı. Şimdi orada yoktu arkadaşlar. Diğer tarafını göstermedi bize. Biz şimdi diğer tarafa görmeye gideceğiz. Ablacığım çekil ya. Herhalde sanırım burada. Hayda. Bu sefer de orayı göremiyorum. Bir daha deneyelim bakalım arkadaşlar. Aa. Lan araba bizim üstümüze çıktı.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldi. Demek ki bir adım ileri bakacakmışız. Arabacık seni. Yok. Burası da değilmiş. Yani bir adım gitmemişim daha. Ha? Bizim araba arka tarafta kaldı. Ah, zıplama yok. Ama şöyle bir oyunda zıplama nasıl olmaz? Ben bunu yorumlarda yazarım. Play Store'da yazarım ben bunu yorumlara. Clio da kral gibi görünüyor abi ya. Kral ya kral. Ama ben Clio'ları çok seviyorum. Neden seviyorum? Abla ağır çekimle mi yürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Allah Allah. Buraya gelince ağır çekimi. Evet, bug hala bug ya, o yüzden yani bozuyor. Yani atıyor. Lan manyaklar. Sıkıntınız ne lan? Birisi bak herhalde ya bunda ya da bu arkadakinde, ikisinden birinde, belki diğerlerinde de olabilir yani. Ah, dışarıya at, tam yanaşmadım ya. Aha daranza. Adamdı lan bu. Çıkarmaya çalışsak biz çıkıyoruz dışarıya. Hayda. Yani ona kadar geri mi döneceğim? Tamam, birisi orada gördünüz. Bir de buradakine bakalım. Bakın arkadaşlar. Demek ki mafya arkadaşlar almış. Bunları saklıyor arkadaşlar. Hani şurada araba hırsızlığı var ya. Demek ki bunun arabasını çalmış. Sonra da onu da o garaja kilitlemiş, arabasının eski olduğu garajına. Arabasını da alıp götürmüş. Ama kahramanlık yine bizi bekliyor. Lan niye gidip başkalarını beklemiyor da bizi bekliyor bu kahramanlık? Kahramanlık bitti. Gaddar gitti, Dahan geldi. Hayda, ben niye dışarıdan bakmıyorum?
LCY2 LCY2. Sizi gidi bakçılar bakçılar. Aa, bakçılar bakçıyım lan ben zaten. Bug yapıyorum oyuna. Lan araba. Mal mısın nesin araba? Aa, tek bir oda. Abi biz bu odada kaldık. Yardım eden yok mu? Sesimi duyan yok mu? <laughs> Arkadaşlar ya. Kahramanlık yapacağız dedik dedik dedik. Biz sıkıldık şimdi. Var mı lan beni kurtaracak erkek buradan? Şöyle bir foto alalım. Abi arabaya hapsolduk ya. Ne alaka? Hemen şöyle oda sistem yeri. Türkçe. Clio'yu T6 yapmamız imkansız ama Lada mıydı, Lana mıydı neydi, onu alıp ben T6 yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşmek üzere.
All right.